En iyi kadın komedi oyuncusu ödülünü takdim etmek üzere akademisyen gazeteci Profesör Doktor Michael Kuyucu'yu sahneye davet ediyoruz.
Maltepe Üniversitesi öğrencilerinin oylarıyla evet seçilen, benim de çok takdir ettiğim bir arkadaş, en iyi kadın komedi oyuncusu Büşra PEKİN.
Büşra PEKİN. Öğrencilere hitap edecek Büşra PEKİN dokuz nokta sıfır geldi.
Herkese merhaba. Boyum birazcık kısa, o yüzden şöyle alayım. Heh. Çok teşekkür ederim. Birinci MüzikOnair Ödül Töreni. İçinde müzik geçen her şeye bayılıyorum. Bu ödül töreninin uzun yıllar devam etmesini istiyorum. Bunun için elimden gelen bir şey varsa her zaman yanınızdayım. Maltepe Üniversitesi'ne, öğrencilere çok teşekkür ederim. Çok Aşk filmiyle bu ödülü aldım. Onun için öncelikle Hasan Can Kaya'ya da teşekkür etmeliyim. Kıvanç Baruönü yönetmenimiz, Nuluk, Muzaffer Bey ve tüm izleyicilerimize, tüm oy verenlere teşekkür ederim. Çok mersi.
Biz teşekkür ediyoruz Sayın Kuyucu'ya ve Büşra Pekin'e. Yerine doğru ben eşlik ederken az önce ödülümüz burada, sadece takdim eden yokmuş.